Evet gençler merhaba. Bugün size EBOB EKOK'un son başlıklarından biri olan periyodik problemlerle karşınızdayız. Şimdi önce periyodik problemlerde aslında konu olarak anlatacak çok bir şey yok ama bazı teknik meseleleri bilmeniz lazım. Ne demek bu? Zaten EBOB EKOK ilgilendiren kısımları ben söyleyeceğim. Örneğin ne diyoruz biz? Bir haftada 7 gün var. O zaman bugün günlerden salıysa 55 gün sonra demek ne demek? Her 7 günde bir tekrar ediyor zaten. Her 7 günde bir aynı güne denk geliyor. Doğru mu? Bunu unutmamak lazım. Devamında ayla ilgili kısımlarda bir yıl 12 ay. Her 12 ayda bir başa dönüyoruz. Devir daim. 12'de bir tekrar ediyoruz. Periyodumuz 12. Bir gün 24 saat. Her 24 saatte bir tekrar ediyoruz. Örneğin birisi 3 günde bir nöbet tutuyorsa her 3 günde bir gün değişmekle birlikte ama periyodu nedir bunun? 3'tür. Zaten soru geldikçe burada anlayacaksınız EBOB'u, EKOK'u kullanıp işin renginin nasıl değiştiğini. Örneğin bugün günlerden Perşembe. 305 gün önce. Arkadaşlar önce her 7 günden önce her 7 geriye gittiğimde aynı yere varır mıyım? Yani bugün Perşembe, 7 gün önce gene Perşembeydi. O zaman ben burada 305'in içinde 7'nin tekrar eden periyodu 7 olduğu için katlarını çıkartıyorum. 28, 25, 3, 21, 4. Demek ki 43 hafta geriye gittim. <clears throat> Geri neredeyim? Perşembedeyim. Ama 4 günüm arttı. 4 gün arttı. O zaman bugün Perşembe. 4 gün geriye gidiyorum. Çarşamba, Salı, Pazartesi ve Pazar. O zaman 4 gün önce yani 305 gün önce olayımız neye eşitmiş? Pazara eşitmiş. Evet, geçelim o zaman bir sonraki sorumuza. Geldik bu sorumuza. Sorumuzda ne diyor? Aşağıda farklı renkler ile boyanmış lambaların görselleri verilmiştir. Bu lambalar sırasıyla pembe, turuncu, mavi, sarı, kahverengi, yeşil yanıp söndükten sonra tekrar kahverengi yanarak sürekli döngü. Yani aslında ne oluyor? Şöyle yapıyor. Birinci adımda bu yanıyor. İkinci adımda bu yanıyor. Üçüncü adımda bu yanıyor. Dörtte bu yanıyor. Beşte bu yanıyor. Sonra geriye dönüyor. Altıda bu yanıyor. Yedide bu yanıyor. Sekizde bu yanıyor. Dokuzda bu yanıyor. Şimdi dikkat edin, 9'dan sonra gençlik periyot başa dönüyor. Hocam ya nasıl başa dönüyor diyeceksiniz. Bakın şimdi 9'a kadar buradayız. Şimdi 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 10, bir yeri yanlış yaptım mı diye bakıyor. 3, 4, Şöyle yapabilir miyim ya? Bir özür diliyorum gençler. Özür diliyorum. Başa aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Daha demin demek ki sayıyı yanlış yazmışız. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi daha demin dediğim meselede eksik yazdığım için periyot tutmadı ama şimdi tuttu. Dikkat edin. Onda bir tekrar ediyor. Bakın 10, 11. de yeniden pembeye dönüyor ve periyodik devam ediyor. Şimdi bu tip soru modellerinde ben kaçta bir tekrar ettiğini bulmam lazım. Kaçta? Benim periyodum nedir? 10'da 1. Her 10'da 1 bana bu rengin adı neymiş abi? Turuncuya geliyorsun. Her 10'da 1 turuncuya geliyorsun. Peki bana ne diyor? 47. lamba nedir diyor. Lambanın yanmasıyla 47 10'a böldüm 4. 40 yapar, bu da tesadüf değildir. 7. lamba. 7. lambaya bakıyorum kıymetli insanlar. 7. lambaya bakıyorum. Şunu aldım be yavru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki 7. lamba burasıymış. 7'nin olduğu yer burası. Peki bu rengin adı nedir diye bakıyorum. Pembe, turuncu, kahverengi. Cevap C seçeneği olmuş oldu. Yani neye dikkat ediyorum? Periyodun nereden itibaren başa döndüğünü unutmuyorum. Geldik. Bu soru modelimizde 5 günde bir pazara giden bir hanımın, ev hanımının pazara ilk gittiği gün salı olduğuna göre. Bakın 5 günde bir git diyorsun ve birinci gün, yani ilk gittiğin gün salı. Ev hanımının pazara gidişin 18. gidişi. Sen zaten abi birincisini gittin mi? Gittin. Sen 18'i istiyorsan arada kaç tane var? 17 tane kaldı. 17. yani bu pazar salıdan 17 nöbette ne olur? Abi her nöbetimin arası kaç gün? Nöbet nereden geldi ya? Ev hanımı ablamız 5 günde bir gittiğine göre 17. pazara çıkışı kaç gün sonra olur? 85 gün sonra olur. Peki abi bu 85 gün sonraysa hangi güne denk gelir? Benim günlerim 7'de bir tekrar ediyor muydu? 1, 7, 15, 2, 14, 1. 12 hafta geçiyor artı bir gün. Bugün ilk gittiği salıysa bir sonraki gün gittiği ne olacaktır o zaman? Bir bunda çarşambaya denk geldi. Geldik buraya. Bir kışlada bir subay 8 günde, bir er 4 günde bir nöbet tutmaktadır. Tamam. Er ve subay ilk nöbet... Abi İlk nöbetlerini beraber dediği andan itibaren ki meselemize dikkat edelim. Sen 8 günde, sen her 4 günde bir, sen her 8 günde bir. O zaman ikisi beraber ne oluyor? Ekoklarını mı buluyorum? Zaten olay belli ama hani görün diye yapıyorum bunu. Demek ki ben her 8 günde bir beraber nöbet tutuyorum. Her 8 günde. İlkini tuttum mu? Tuttum. 10'uncuyu mu soruyorsun bana? Evet. Kaç nöbet kaldı? 9 nöbet kaldı. Ve ben bu nöbetlerin her birini 8'er gün aralıklarla mı yapıyorum? Evet. 72 gün sonrayı soruyorsun bana. 7'ye böldüm. 10, 72, 2. 2 tane artık gün kaldı. Sen neredesin yavrum? Neredesin? Salı. 2'ye ekleyelim. Çarşamba. 2'ye ekleyelim. Perşembe. Demek ki perşembe günü beraber nöbet tutarız. Geldik. Bugün günlerden hem cuma hem de saat 15. 122 saat sonra. Gençler aynı meseleye geliyoruz. Her 24 saatte bir olay bir gün geçiyor ve ben aynı saate mi geliyorum? O zaman 24 saatse 122 saatin içinde kaç tane 24 var diye bakıyorum. 5 gün 2 saat. Bakın 5 gün 2 saat. Bir kere 2 saati geçirelim. 17. 5 günü geçirelim. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Demek ki benim günüm çarşamba 17'ymiş. Cevap Ceyhan oldu. Hem gün devreye girdi hem de saat devreye girmiş oldu. Geldik. Aşağıda 6 eş bölmeye ayrılmış bir çark ile yeşil ve pembe bölmelerin birleştiği kısımda duran, tam kısımda duran sabit bir ok gösterilmiştir. Çark saat yönünün tersine dönmektedir. Çark saat yönünün tersine, yani çark ne tarafa dönüyor? Bu tarafa doğru dönüyor. Gençler burada hemen grafik problemlerinde de karşımıza. Bunun tamamı kaç derece? 360 derece. Peki kaç bölmeye bölünmüş? 3, 6 bölmeye. Her biri kaç derece? 60 derece. O zaman bir kere ben her 360 derecede başa mı dönerim? Tabii. Peki 782 diyor. Ne yaparım? 782 her 360'ta bir başa döndüğüme göre 720, 2, 62. 62 derecelik bir dönüş lazım bana. Abi ben burada mıyım? 60 derecede buraya gelirim. 2 derecede buraya gelirim. Demek isterdim. Demek isterdim. Ama kimi almak zorundayım? Çark dönüyor. Burada hatayı ben de başta neredeyse yapıyordum. Çark dönüyor. 60 derecede bu nereye gelecektir? Buraya. O zaman 62 derecede bu nereye gelecektir arkadaşlar? Tam buraya gelecektir. Peki bana neyi soruyor? Ok nereye gösterir? Yeşil gider.
Çünkü bu 60 derece geldi. O zaman moru gösterir. Demek ki morun olduğu bölge çarka gelir. 62'de 60 gitti. 62 geldi. Bu tarafa doğru gidiyorum. Unutmayın. Burada duran şu sabit. Kafanız karışmasın. Bu sabit. Sabit durduğu için senin çark dönmüş oluyor. Geldik gene orijinal. Konu anlatımını mikro orijinal ve orijinal yayınlarından alıyoruz. Kendilerine buradan bir kez daha teşekkür etmiş oluyoruz. Diyor ki orijinal kelimesinin harfleriyle oluşturulan tabloda 352. satırda ne olur? Şimdi ben önce nereden itibaren başa dönüyorum? Kaçıncı satırdan itibaren başa dönüyorum onu görmem lazım. Oriji, şöyle ben yazıyorum. Buraya geldim. Orijinal. Başa döndüm. O, ri, j, nal. Doğru mu yazdım? Orijinal. Tamam. O, ri, j, nal. Geldiniz mi? Gençlik, tam başa geldik mi? Başa geldik. O başlıyor. O zaman 5, 6, 7, 8. Ben her 8 satırda bir başa mı dönüyorum? Bana 352. satırı soruyor. 8'e böldüm. 4, 32, 32. Tam mı bölünüyorsun be? Bakıyorum. Allah kahretsin. Tam bölünüyor. O zaman 8'in devrettiği yere geldim. 8'in devrettiği yer neresidir? Burasıdır. J, nal diye başladın. Edirne kelimesi olmuş oldu. Geldik 8 numaralı soru. Fuat elinde tüm kibrit çöpleriyle şekildeki gibi ismini yazıyor. Kibrit çöpleriyle Fuat yazmaya devam ettiğinde U harfini oluşturunca kibrit bitiyor. Bakalım Fuat'ı oluşturmuş, sonra U gelmiş, doğru mu? Olay nasıl gerçekleşir? 1, 2, 3, 4. 4 tane buraya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane buraya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane buraya. 1, 2, 3, 3 tane buraya. Fuat için kaç tane lazım? 4, 10, 17. Peki U'yu bitirdiği için ne oluyor? 9 tane daha. Yani aslında olay şöyle gerçekleşiyor. Her 17'nin katı geçtikten sonra bunun üzerine 9 ekliyor. Hocam nereden anladın? Abi bana bunu anlat dediğinizde bakın ekstradan A'ya gelene kadar 9 tane daha eklemiş oluyor. Peki hangisi olabilir diyor. Bakalım ne verebiliriz buna? 111, yani 9 çıkarınca 17'ye bölünecek, doğru mu? 111 olabilir mi mesela?
17x eşittir 11, 9 çıkarttığın zaman 102. X buradan kaç çıkar? 6. Evet. Tuttu. Devam ediyorum. 122'yi işaretliyorum. 17x artı 9 eşittir 222. 17x eşittir 213. 213 17'ye bölüyorum. 43. Ana bölünmedi. Gitti. Devam ediyorum. 333 için 17x artı 9 eşittir 333. 17 tane x eşittir 324. 324'ü bölüyorum 17'ye. 1, 17, 5, 154. 154'te ne olur diye düşünüyorum. 8 olsa 8 kere 7 56. 156 tam bölünmedi gibi geldi bana. Yo, olmayabilir. 9, 63. 9 kere var. 63, 153, 1 kaldı. Gene tam bölünmedi. Bu da olmadı. Yalnız bir seçeneğiyle Adana oldu. Dikkat! Burada önemli mesele ne? Fuat'ı yazdıktan sonra, yani her 17 tane kibrit çöpünü kullandıktan sonra artı 9 tane fazlalığım var. Ve bununla ben adamın dediği şartları tamamlıyorum. Unutmayın. Geldik buraya. Şimdi bu tip sorularda daha soruyu okumadan bir şey söylemek istiyorum. Ya şekle baktığınız zaman örüntünün bir yerde aynen baştan itibaren aynı örüntüyü devam ettirmesi lazım. Bakalım şekilde verilen örüntüde 140 tane turuncu kutu olduğuna göre. Şimdi benim şeklim neyle başlamış? Bakın şimdi. Dikkat. Tam örüntü burada bitiyor mu? Turuncu, yeşil. Turuncu, yeşil. Ve tam bu örüntüde de gene bitmiş mi? Bitmiş. Şimdi o zaman benim örüntüm bununla devam ediyorsa burada kaç turuncu var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane turuncu var. Kaç tane yeşil var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de yeşil var. Diyor ki 140 turuncu olduğuna göre. Abi benim örüntümde değerli öğrencim, saygıdeğer öğrenciler, kıymetli arkadaşlar ve atsever öğrencilerimiz 140 tane olduğuna göre demek ki kesinlikle ve kesinlikle 20 tane seri mi devam etmiş? Örüntü 20 kere devam etmiş mi? O zaman 20 tane de bu devam edecektir. Aynı turuncunun olduğu yerde o da vardır. Cevabımız 160 oldu. 10 numaralı soru. Üniversite sınavına hazırlanan Buse 5 gün konu çalışıp bir gün deneme yapmaktadır. Yani çalışıp deneme yaptığına göre benim Buse 6 günde bir deneme yapıyor. 6 günde bir deneme yapıyor. Diyor ki Cuma günü konu çalışmaya başlayan Buse 41. denemesini aslında ben 6 günde bir deneme yapıyorum ama birinci denememi hangi gün yaparım?
Birinci denememi. Onu halledelim mi? Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı ders çalışmam bitti. O zaman çarşamba günü birinci denememi yapıyorum. Çarşamba günü birinci denememi yapıyorum. O zaman benim için geriye kaç deneme kaldı? 40 deneme kaldı. 40 denemeyi de 6 günde bir yapıyorum. Demek ki denemem 240 gün sonra olacak. Bakın birinci denemeyi yaptım. Üzerinden 6 gün, 6 gün, 6 gün geçiyor. Her 6 günde bir ben deneme yapıyorum. O zaman 240'ı 7'ye bölüyorum. 4 yok tabii ki. 3, 21, 30, 4, 28, 34 hafta 2 gün geçti. O zaman hangi güne denk gelir? Bu cumaydı. Cumartesi, pazarla Denizli seçeneği olmuş oldu. Dikkat edin, burada da deneme işini önce hallettik. Son sorumuz. Kaya 4 günde bir, Hülya 6 günde bir tenis oynamaya gitmektedir. İkisi birlikte. Şimdi arkadaşlar ikisi birlikte dediği andan itibaren sen 4 günde gidiyorsun, sen 6 günde gidiyorsun. Biri 4'ün katı, biri 6'nın katı. Kaçın katında eşitlerler? 12 diyeceksiniz ama doğru söyleyeceksin. Ama ben amele gibi yazayım ki mantık otursun. O ekokta 1, 3, 1. Her 12 günde bir beraber gidecekler. Şimdi üçüncü kez cuma günü gittiğine göre sonra geriye kaç nöbet kalıyor? 13 nöbet demişim. 13. kezi soruyor. Yani 3.'den 16'ya gidene kadar 13 kez gidecek. Ve peki bunun periyodu ne? 12 gün. Peki kaç gün geçecek o zaman ben bunda? Bakıyorum 144'ten 156 gün sonra olacak. Bakın 156 gün sonra. Peki hangi güne denk gelir? 156 7'ye böl 2, 14, 16, 2, 14, 2. 2 gün cuma, cumartesi, pazar. Demek ki bu da pazar gününe denk geliyor. Önemli olan ikisinin de böyle şahısların ya da iki ayrı işin olduğu yerde kaçar günde bir tekrar edip kaçar günde bir yan yana gelmeleridir arkadaşlar. Periyodik problemler kolay. Mutlaka ama örüntüyü yakalayın. Nerede devam ediyor? Bir daha nerede başa dönüyor? Buna dikkat ettiğiniz sürece bir sıkıntı yaşamazsınız. Kıymetli öğrenciler, periyodik problemlerimizi de bitirdik. Bir sonraki videomuzda gene periyodik problemle ilgili bu sefer soru çözüm. Sadece anlatılanlarla ilgili soru çözüm ve bu şekilde konu tam oturmuş olacak. Kendinize iyi bakın. Sağlık ve esenlikle kalın.